Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Karabük Demir Çelik fabrikalarımız Kardemir D grubu ile devam edelim. Hedef değerdeyiz. Teknik bandı bir kez daha hedefe ulaştık. Biliyorsunuz ki Kardemir mantığı böyle ilerliyor. Yani al ver mantığı ile ilerliyor. Alttan yirmi bir yirmi iki bandına gelince alıyorsun. Üstten ya otuzdan ya da otuz dörtten veriyorsun. Mantık bu. Yani yatay destek yirmi bir yirmi iki. Şu kanal biliyorsunuz ki yirmi bir yirmi iki kanal desteğimiz. İşte yatay desteğimiz, yatay direncimiz de otuz. Şu kanal genel olarak böyle dönmekteyiz. Bunların dışında eğer piyasada performans eğilimi varsa trend direncine doğru gidebiliyoruz. O da otuz dört. Şurası. Biraz daha isterse gidebilir. Biraz daha isterse var, bak görüyor musunuz? Hala yukarısı var. Bu kadarız. Biz Kardemir D grubunda bakın kaç gün olmuş ben size söyleyeyim. Bak iki bin yirmi üçten beri, iki bin yirmi üç Temmuz'undan beri hep bu fiyatı anlatıyoruz bak. Tam şirkette altı yüz yirmi gün olmuş sevgili dostlar. altı yüz yirmi günden beri bak düşünün. altı yüz yirmi günden beri olay bu. Yani ya bizim Kardemir otuza gidiyor kıramıyor ya da üst boya gidiyor kıramıyor geri çekiliyor. Düş tekrar başladığın yere geri çekil. Bak burası. Dön geri çekil. Dön geri çekil. Vur hedefi aşamadım mı çek geri. Tekrar gel. Dön hedefi kıramadım mı yine? Çek geri. Dön başa. Gel hedefi kıramadım mı çek geri. Doğru mu? Mantık bu. Şimdi yine başladık buradan dönmeye. Yine buradan başladığımız yola bu sefer üst bölgeye doğru gidiyoruz. Yine bak buradayız. Yani yine bu hedef direncindeyiz. Bakalım bekliyoruz bundan sonra önümüzdeki Mart ayının sonuna kadar tamam mı devam mı sorusuna cevaplar arayacağız. Çünkü tekrar söylüyorum Kardemir'de yaklaşık altı yüz yirmi gün oldu ve altı yüz yirmi günden beri bir türlü bu noktayı aşıp geçmekte başarılı olamadı. Her seferinde buraya geldi. Biz gelmedi, gelmiyor, yükselmiyor demiyoruz ki. Her seferinde geliyor ama bunların dışında istikrarlı kapanışlar gerçekleştiremiyor. Hareketler maksimum buraya kadar şirkette gelebiliyor. Bu olay. Tekrar bak geldi bakalım. Şimdi bundan sonra son on beş günümüz Nisan'a kadar. Bu on beş günlük süreç zarfında bakalım tekrar Kardemir Dev grubu bu noktanın üstüne kapatıp bir şey değiştirebilecek mi? altı yüz yirmi günlük baskı bitecek mi? Bunu hep beraber izleyeceğiz. Nasıl anlayacak peki yatırımcı? otuz dört ellinin altına inmeyen, otuz beş üstüne kapanış yapan bir Kardemir Dev grubu görürsek buradaki altı yüz yirmi günlük olayın değiştiğini ifade eder hale gelebileceğiz. Evet, güçlü, güzel gözüküyor. otuzun üstü kapatıyor. Evet, uzun zamandan beri ilk defa bunu görmekteyiz hiç olmazsa bu açıdan tabii ki şüphesiz iyi. yirmi dokuz sekiz yüz, otuz sekiz yüzün altına inmediği müddetçe de ben momentum kaybı beklemiyorum Kardemir Dev grubunda ama gitsin kırk olsun, kırk beş olsun, elli olsun gibi hedef fiyatlar için de hala konuşmak için çok erken, unutmayın. Hedefte olduğumuzu unutmayın. Burada belki biraz çırpınabilir, realizasyon gelebilir, satış yeme potansiyeli yüksek, altı yüz yirmi günden beri aşılamayan bir direnç olduğunu unutmamak gerekiyor burasının bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.